Ağrısız ve acısız olarak vücut tüylerinizden tamamen kurtulmak istiyorsanız bu yöntemi uygulamanız gerekiyor. Bu karışımla birlikte tüyleriniz ne zaman çıkarsa üzerine sürüyorsunuz ve beş dakika bekletiyorsunuz. beş dakika sonra bir gazlı bez ya da temiz bir tülbent ya da bir peçete yardımıyla bu karışımı cildinizden silip çıkartıyorsunuz ve tüyleriniz tamamen buraya geçmiş oluyor ve bu uygulamayla üç dört uygulamadan sonra tüylerinizde seyrelme meydana geliyor. Birinci malzeme herhangi bir kola, bir yemek kaşığı. Kolayı ekledikten sonra şimdi sıra geliyor ikinci malzemeye. Limon. Bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyoruz. Ee, bunu ben kendim denedim arkadaşlar. Ee, zaten denediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Ee, tüylerin üzerinde beş dakika bekletiyorsunuz ve beş dakika sonra tüylerinizi temizlediğinizde gerçekten o peçeteye geçmiş oluyor. Burada diğer malzeme beyaz sirke. Özellikle beyaz sirke kullanılıyor ve yine bir yemek kaşığı ölçüsünde kullanıyoruz. İsterseniz deneme amaçlı bunları birer tatlı kaşığı ya da birer çay kaşığı şeklinde hazırlayıp kendiniz küçük bir bölgenizde deneyip, e, daha sonrasında uygulama yapabilirsiniz. E, ben açıkçası o şekilde yaptım. Emin olamadım bu tüyleri gerçekten döker mi dökmez mi diye şöyle bir çay kaşığıyla bu ölçüleri tam olarak hazırladım. Tabii ki burada iki yemek kaşığı dolusu, e, diş macunu ekliyoruz. Ben de burada ne yaptım? iki çay kaşığı diş macunuyla hazırladım bu karışımı ve tüylü olan bölgeye sürüp sadece beş dakika beklettim. beş dakika sonra cildimden temizlediğimde buradaki tüylerin tamamen çıktığını gördüm. Siz de bu yöntemle deneyip daha sonrasında bu ölçüyü fazlalaştırıp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Gerçekten etkili bir sonuç. Hani denemediğim bir yöntemi paylaşmamış oldum sizlerle arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bunu bir iki dakika, e, bu şekilde beklettim ben ki, e, tüm malzemeler birbiriyle enzimleşsin diye bu şekilde bekletiyorum ve daha sonrasında önce bir tahta kaşıkla, e, diş macunuyla malzemeler homojen bir kıvama gelsin diye karıştırdım. E, karıştırdıktan sonra bir çırpıcınız, e, varsa çırpıcıyla ya da bir mikser yardımıyla ya da çatalla iyice bunu çırpıp, e, en başta da gördüğünüz gibi o krem kıvamı alana kadar iyice bir, e, birbiriyle karıştırın ki, e, cildinize uyguladığınız zaman tam böyle kıl köklerine, e, iyice işlesin diye. Şimdi bu şekilde hiç sıkılmadan bunu ilk önce diş macunu çözünene kadar şöyle bir karıştırıyorum. Sonra da topağının gitmesi için çırpma işlemi yapacağım.
E, bunu hangi bölgelerde kullanabiliriz? Bunu tüylerinizin bulunduğu, istenmeyen tüylerin olduğu tüm bölgelere uygulayabilirsiniz. Koltuk altı, bikini bölgesi, bacaklarınıza, e, yüzünüzde varsa yüzünüzde hani şöyle dudak üzeri olabilir, çene etrafı olabilir. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Yüzünüzde üç dakika bekletiyorsunuz. Vücudunuzda beş dakika bekletmeniz yeterli oluyor. Ama bunu beklettiğiniz zaman çıkartırken kesinlikle sadece yıkayıp geçmiyorsunuz. Yani bir peçete, bir bez, temiz bir bez yardımıyla ilk önce cildinizden bunu şöyle sıyırıp bir alıyorsunuz. Daha sonrasında duşunuza alıp bu işlemi sonlandırabilirsiniz. Bakın bu şekilde. <laughs> Benim gibi böyle yapıp etrafı batırmayın. Ben e, sildim, temizledim ve tekrar devam ediyorum. İyice çırpın, karıştırın. Ve bu birkaç uygulamadan sonra e, o sert tüylerin cansızlaştığı, e, daha sonrasında da buralarda seyrelmeler, tek tük e, tüy çıkmaları, daha sonrasında da tüylerin azaldığını göreceksiniz. E, bu uygulamayı kuru olan cilde uygulayın. Yani teniniz ıslak olmayacak. Kuru olan tene uygulanıyor. Bakın çok güzel bir e, tüy dökücümüz e, krem kıvamında oldu ve gayet de etkili bir biçimde tüylerinizi buradan söküp temizleyecek ve zamanla da bu tüyler artık bir daha çıkmamış olacak. E, biliyorsunuz vücut tüyleri daha kalın, daha sert oluyor. E, bunların uygulaması tabii ki e, yüz tüylerindeki gibi e, hassas olmadığı için dört beş uygulamadan sonra ancak buralarda seyrelmeler meydana geliyor. Şimdi bunu nasıl uyguluyorum? Bakın cildim kuru, ıslak değil. Oraya böyle alıyorum ve kıl köklerine iyice işlemesi için e, yüzünüze uygularken bu şekilde nazikçe, vücudunuza uygularken de şöyle kıl köklerine iyice işleyecek hafiften bir baskı uygulayarak, çok fazla baskı da değil, hafiften bir baskı uygulayarak masaj şeklinde uyguluyoruz. Ve bu şekilde vücudumuza bunu beş dakika, yüzümüzde üç dakika bekletiyoruz. Ben şimdi bekletme işlemini tamamladım ve bu şekilde bir tane peçete alıyorum. Peçeteyi katlıyorum ve bunu artık cildimden temizleyebilirim.
beş dakikadan fazla bekletmeyin lütfen. Cildinizi tahriş etmesin. Ee, bu uygulama sonrasında cildinizi bir nemlendirici ile nemlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Ee, benim kol tüylerim biraz hafif sarı olduğu için çok fazla belli olmadı ama oraya tüyler geldi ve o kısımda benim tüy kalmadı, çıktı tamamen. Bu şekilde bakın temizledim, yıkıyorum, kuruluyorum ve işlemi sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, kimler bu uygulamayı yapacak? Altta yorumlarda yazarsanız çok memnun olurum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bu güzel tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Ee, Türkan Yellowstone'dan saygılar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.